Arkadaşım merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Seyit Hoca. Trigonometrik özdeşlikler kısmına devam ediyordum. Bu trigonometrik özdeşlikler kısmı ile alakalı aşağı yukarı 30 civarı soru çözeceğim. Bu trigonometrik özdeşlikler kısmının ikinci dersi olacak. Şimdi hemen dersime başlayayım ben. Tabii derse başlamadan evvel bu videoyu ilk defa izliyorsan veya videoyu daha evvelden izlediysen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Şimdi 1 artı tan kare x çarpı kosinüs x ifadesinin değeri nedir diye sormuş. Yapacak şey standart. Ne o standart işlem? Tanjant x var ya, tanjant x'in yerine sinüs bölü kosinüs yazmak. Bak yazdım. Sinüs x bölü kosinüs x olarak yazdım. Bu ifadenin karesini alıyorum. Sonrasında yanında kosinüs x değeri var. Sinüs x bölü kosinüs x dediğiniz adamın karesini aldığın zaman sin kare x bölü kos kare x gelir. Sonra dışarıda cos x var. Payda eşitlediğin zaman da cos kare x artı sin kare x bölü cos kare x çarpı cos x haline döner. Burada bak tanıdık bir adam var. Cos kare x artı sin kare x dediğin adam, şuradaki adam 1. Burada bir kosinüs x var. Buradaki kosinüs x'lerden bir tanesi de gideceği için geriye payda da 1 bölü kosinüs x kalır. Geriye kalacak adam buysa bu da sekant x haline gelir. Sorunun doğru cevabı sekant x'tir. E şıkkı doğru cevaptır. Geçtim. Cos küp artı sin kare a çarpı cos a ifadesinin eşiti nedir diye sormuş. Çok zor olmayan bir soru. Ne yapılabilir burada? Bak şu an burada cos a var. Bu tarafta da cos a var. Cos a'lar her iki tarafta ortak olarak bulunduğu için, her iki ifadede de ortak olarak bulunduğu için cos a parantezine alıyorum. Şu adamı cos a parantezine aldığın zaman cos kare a, şu adamı cos a parantezine aldığın zaman sin kare a gelir. Bak şuradaki adam iyice bir bak. Sin kare artı cos kare a dediğin adam var burada ki 1. Bura 1 olduğuna göre geriye cos a kalır. Cos a sorunun doğru cevabıdır. Sonra sinüs a, kosinüs a, tanjant a, kotanjant a. Soru biraz zor sayılabilecek bir soru. Bak ne yapılır burada? Şimdi yapacak işlem yine aslında rutin bir işlem takip edeceğim ben burada. Normal işlemi akışında bırakarak devam edeceğim ki burada ilk baktığında fark edilecek şey, valla senin de inşallah fark etmişsindir ama ilk gördüğüm şey benim burada tanjantın yerine sinüs bölü kosinüs, kotanjantın yerine kosinüs bölü sinüs yazıp payda eşitleyip dümdüz devam etmek olacak. Ben de dediğim şeyi yapıyorum. Sinüs A çarpı kosinüs A, tanjant A'nın yerine yazdım. Sinüs A bölü kosinüs A artı kosinüs A bölü sinüs A. İki seçenek var. Bir, payda eşitlersin. İki, şuradaki ifadeyi hiç payda eşitlemeye gerek kalmadan direkt ifadenin üzerine doğru dağıtırsın. Ama tabii ben burada payda eşitlemek istiyorum.
Sinüs A çarpı kosinüs A. Şuradan payda eşitlediğin zaman şu adamı sinüs A ile bu adamı kosinüs A ile çarptığın zaman ilk ifade sin kare A artı kos kare A, paydada ise ortak payda sinüs A çarpı kosinüs A gelir. Şu adamlar birbirlerini götürdüğü için sin kare A artı kos kare A yani 1 kalır. Sin kare A artı kos kare A ya da eşittir 1 çıkar arkadaşım. Sorunun doğru cevabıdır. Cevap D. Geçtik. Kosekant kare artı kotanjant kare x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne yapacaksın? Yapacağım işlem yine benzer bir işlem. Kosekant var, yerine gerekeni yazacağım. Kotanjant var, yine yerine gerekeni yazacağım. Kosekantın yerine yazdım. 1 bölü sinüs x, bu adamın da karesini al demiş. Kotanjant x var. Kosinüs kare x bölü sinüs kare x oldu. 1 bölü sinüs kare x eksi kosinüs kare x bölü sinüs kare x yapar. İfadeleri ortak paydaya alıyorum. 1 eksi kos kare x bölü sin kare x oldu. Hatırla, sin kare x artı kos kare x 1'dir dediğimizde ben bir şey söylemiştim. Sin kare x artı kos kare x 1'dir ve eğer buradan sin kare x'i yalnız bırakırsam 1 eksi kos kare x yapar. Yani buradaki 1 eksi kos kare x dediğin adam aslında sin kare x. Aşağıda da sin kare x, gene geriye kala kala 1 kaldı. Cevap A şıkkı. Dur, A işaretleyemedim. Olmaz. Şöyle cevap A şıkkı arkadaşım. Geç daha sonra sekant kare eksi tanjant kare x ifadesinin eşiti. Bana sorarsan bu soruyu burada durdur videoyu. Tekrar bir kendin çözmeye çalış kardeşim. Sonra çözümü zaten takip edebilirsin. Yapacak işlem ne? Sekant kare var. 1 bölü kosinüs kare. Eksi tanjant kare var. Tanjant dediğin adam da sinüs bölü kosinüs demek. Karesini aldım. 1 bölü kos kare x. Tanjant var. Sin kare x bölü kos kare x. Bundan sonrasında ortak paydayı birleştirdiğin zaman diğer sorudan çok da farklı olmayan şöyle bir adama geliyor. 1 eksi sin kare bölü kos kare x. 1 eksi sin kare x dediğiniz adam kos kare x'tir. Kos kare x dediğiniz adama zaten yapacak bir şey yok. Şunlar da sadeleştiği için sorunun doğru cevabı 1 çıkar, A gelir. Anlaştık. Benle kal. Devam ediyorum.
Sin kare x bölü 1 eksi kosinüs x ifadesinin eşiti nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşım hatırla, yine bu trigonometrik özdeşliklerin başında söylediğim şeylerden bir tanesiydi. Sin kare x artı kos kare x'e 1 dedik. Buradan sin kare x'i 1 eksi kos kare x yazarsan, eğer bu adamı da şöyle açarsan 1 eksi cos x çarpı 1 artı cos x şeklinde yazabilirsen iki kare farkı üzerinden belli ifadelerde iş götürebilme durumun olabilir. Bak burada şu sin kare x'in yerine 1 eksi cos kare x yazdım. Aşağıda 1 eksi cos x hala duruyor. 1 eksi cos kare x'e 2 kare farkı atarak yazdım. 1 eksi cos x 1 artı cos x bölü alt tarafta 1 eksi cos x kaldı. 1 eksi cos x kısımları ortak olarak bulunduğu için geriye de kala kala 1 artı cos x kaldı. Başka türlü çözülür mü? Bir yol daha var. Bak o yolda söylemeden geçmeyeyim. Aklınızdan belki geçmiştir. İkinci yolda şöyle bir işlemle yapılabilir. Bu ifadenin paydasını 1 artı kosinüsle çarparsın. Olur mu? Olur arkadaşım. Şöyle yaparsın. 1 artı kosinüs x de genişletiyorum. Özür dilerim, yanlış bir anlama gelmesin. 1 eksi kosinüs x vardı ya bu adamın paydasında. Şimdi ben şununla çarpıyorum, bölüyorum. Genişletiyorum kesri. 1 artı kosinüs x 1 artı kosinüs x yazdım. Şimdi bak payda kısmında yazan adam, yani 1 eksi cos x çarpı 1 artı cos x dediğin adam 1 eksi cos kare x'tir. Yukarıda sin kare x, yanında da 1 artı kosinüs x değeri var. Buradan şu 1 eksi sin kare x dediğimiz adam zaten sin kare x olduğu için ve sin kare x'in aynısından höt demiş, burnundan şey yapmış. Bir de payında var. 1 artı cos x gene doğru cevap olur. A şıkkı doğru cevabı gelir kardeşim. Geçtim. Bak biraz daha kalabalıkça bir örnek. Sinüs x, cot x, kosekant x artı sinüs x, cot x eksi kosekant x ifadesinin eşiti nedir? Bul da görelim demiş. Şimdi ne yapılabilir bundan burada? Şöyle bir şey yapılır. Yani gene kotanjanta kosekanta oynayacağım ben burada. Sinüs x, kotanjant var ya, kotanjantı kosinüs bölü sinüs olarak yazdım. Kos bölü sin x. Kosekant var. Onda 1 bölü sinüs olarak yazdım. Aynı şeyi öbür tarafta da yaptım. Sinüs x, kosinüs x bölü sinüs x eksi 1 bölü sinüs x. Şimdi bu adamların ilk ifadenin paydası ortak. Bak şu iki adamın paydaları ortak olduğu için şöyle yazıyorum. Sinüs x bölü kosinüs x artı 1 bölü sinüs x ortak paydasını aldım. Diğer adamı da alıyorum. Şundan bahsediyorum bak şu ifade. Sinüs x bölü Kosinüs x eksi 1 bölü sinüs x oldu. Şimdi burada iki tane adamın birbirlerine bölümleri var. Sinüs x bölü, bak şuradaki adam sinüs x'i kosinüs x artı 1 bölü sinüs x'e bölmüşsün. Bölme işlemi var. İlk kesir aynen kalır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Sinüs x aynen kaldı. Öbür adam kosinüs x bölü sinüs x'ti ya. Kosinüs x artı 1 bölü sinüs x'ti ya. Çevirttiriyorsun. Sinüs x bölü kosinüs x artı 1. Sinüs x, sinüs x bölü kosinüs x eksi 1 yaptı. Buradan sonra şu ikisini birbirleriyle çarpıyorum. Bak şunla şu adamı çarpıyorum. Sin kare x bölü kosinüs x artı 1. Sin kare x bölü kosinüs x eksi 1. Bundan sonra ne yapılır? Bak birkaç yöntem var burada yapılabilecek olan. Mesela buradaki yöntemlerden bir tanesi ne olur? Payda eşitlemek. Eşitlerini çıkar mı? Çıkar arkadaşım. Ama biraz uzunca bir yönteme girer. Ya yanlış bir şey yok. Tabii ki bu işlemin devamını o şekilde götürdüğünde cevabı çıkar. Ama daha güzel bir yöntem var bak. Şöylesi daha uygun olmaz mı sence de? Sin kare x var ya burada. Bu adama 1 eksi cos kare x yazalım. Sonra 1 eksi cos kare x'i de 2 kare farkı atarak yazalım. Yani 1 eksi cos x 1 artı cos x diye yazalım. Aşağıya hiçbir şey yapmazsam ben eğer, bak buradaki 1 artı cos x ile buradaki 1 artı cos x birbirini götürür ve ifade düzgün bir hale gelir. Sonra aynı işlemi diğer sin kare x için de yapıyorum. 1 eksi cos x 1 artı cos x bölü kosinüs x eksi 1. Buradaki adamlarda bak kosinüs x eksi 1 ile 1 eksi kosinüs x dediğin adamlar birbirlerinin sadece zıt işaretlisi. Bu ve bu adam. Yani 5'ten 2 çıkarmak da ne buluyorsan 2'den 5 çıkardığında bulduğun sonuç, bu iki sonuç arasındaki fark sadece işaret farkı. 5 eksi 2 ile 2 eksi 5 arasındaki fark işaret farkı. Burada da 1 eksi cos x ile cos x eksi 1 sadeleşir. Ama burada bir tane eksi 1 kalır. Buradaki eksi 1 de kaldığı için 1 eksi cos x eksi 1 artı cos x 1 eksi cos x eksi 1 eksi cos x birler de gittiği için eksi 2 kosinüs x cevap C şıkkı olur kardeşim. Uzun mu? Uzun. Zor mu? Ortalamanın biraz üzerinde sayılabilecek bir soru. Ama hani şu son kısımda yaptığım şey haricinde normal direkt burnunun dikine gitsen de zaten soruyu çözersin. Sadece işlem akışında takip et, direkt cevaba ulaşacağım bir soru ayarında bir soru bu. Geçtim. Bak AYT 2019 sorusu demiş.
0 ile pi bölü 2 aralığında demiş x açısı için sekant çarpı tanjant çarpı 1 eksi sinüs eşittir 1 bölü 4 olduğuna göre kosekantın değeri nedir diye sormuş. Şimdi ne yapılabilir? Ya rutin işlem yapacağım. Sekantın yerine 1 bölü kosinüs yazacağım. Tanjantın yerine sinüs x bölü kosinüs x yazacağım. Yanında 1 eksi sinüs x var. 1 bölü 4 var. Ben kosekantı arıyorum. Yani 1 bölü sinüsü arıyorum aslında. Şimdi işlemi devam ettirelim burada. Ne çıkar buradan? Sinüs x 1 eksi sinüs x bölü kos kare x eşittir 1 bölü 4. Şimdi bak hatırla. Gerçi daha demin söylediğim şeylerle alakalı. Buradaki 1 kos kare x var ya kardeşim. Bu adamı 1 eksi sin kare x şeklinde yazıp sonra 2 kare farkı olarak yazdıktan sonra bak aşağıdaki kos kare x'i 1 eksi sin kare x yazdım. Şimdi 2 kare farkı atıyorum. 1 eksi sinüs x 1 artı sinüs x eşittir 1 bölü 4 geldi. Buradan da 1 eksi sinüs x, 1 eksi sinüs x'ler birbirini götürdüğü için sinüs x 1 artı sinüs x eşittir 1 bölü 4 kaldı. Normal işlem payda işleme, içler dışlar çarpımı yapıyorum. 4 sinüs x 1 artı sinüs x, buradan da 3 sinüs x 1 sinüs x eşittir 1 bölü 3 yaptı. Bulduğum bulacağım son nokta zaten. Peki ben ne arıyorum? Kosekant değeri. Kosekant ne demek? 1 bölü sinüs demek. Sinüs ne demek? 1 bölü 3 demek. 1 bölü 1 bölü 3'ten cevap 3 çıkar kardeşim. Cevap E şıkkıdır. Geç. Kosinüs x 1 artı sinüs x 1 artı sinüs x bölü kosinüs x ifadesinin eşiti nedir? Bak ne yapılır burada? Şöyle bir düşünür müsün? Ne yapılabileceğine dair bir cevap verir misin kendine? Ne yapabilirsin? Payda eşitlersin. Bak burada sinüs, tanjant yok, kotanjant yok, sekant yok, kosekant yok. Hiçbirisi yok burada bu adamların. Birinin yerine ötekini yazamıyorum. Burada rasyonel iki tane ifadenin işlemi olduğuna göre yapacak işlem payda eşitlemek olma ihtimali çok yüksek. Buradaki adam da tabi başka işlemlerde yaparsın. Da ben normal işlemi devam ettireceğim burada. 1 şu adamı kosinüs x ile bu adamı 1 artı sinüs x ile çarpıyorum. Çarpınca bak bunu kosinüs x ile hem paydayı hem de payını çarpıyorum.
Kos kare x bölü 1 artı sinüs x çarpı kosinüs x. Öteki de şununla şunu çarptım. 1 artı sinüs x'in karesi bölü kosinüs x çarpı 1 artı sinüs x. Paydaları artık ortak. Ortak paydaya alıyorum. Buradan da kos kare x bölü ortak paydayı alıp da yazalım şu adamları. 1 artı sinüs x kosinüs x. Şimdi 1 artı sin x var ya kardeşim burada. 1 artı sinüs x'in karesi var ya, kare açılımı yapıyorum. Şuradaki kareyi açarak yazıyorum. Yani birincinin karesi. Zaten birinci adam 1 gördüğün üzere. Birinci adam 1. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2 sinüs x. Sonra ikincinin karesi sin kare x. Yukarıda bak kos kare x sin kare x 1 yapıyor. Bu ikisinin ederi 1. Bir de burada var. Etti 2. 2 artı 2 sinüs x 1 artı sinüs x çarpı kosinüs x. Yukarı adam 2 parantezine aldım. 1 artı sinüs x aşağısı 1 artı sinüs x. Bak aynısı geldi. Kosinüs x 1 artı sinüs x 1 artı sinüs x gitti. Geriye de 2 bölü kosinüs x kaldı. Şıklarda yok. 2 bu adam sekant x'tir. 2 sekant x var mı öyle bir şey? Var. Cevap B şıkkı olur. Anlaştık mı kardeşim? Tamamdır. Benle kal. Lütfen kopmadan devam et. Bir durdur videoyu, bir soluklan. Çok uzatmayacağım zaten. Az sonra tamamlıyorum videomu. Diğer derslerde devam edeceğim soruların geri kalanına. Yani 20 dakikayı çok fazla geçirmemeye amaçlıyorum arkadaşım. Çok yorulduysan videoyu durdur. Bir dinlen, bir soluk al. Sonra devam et. De çok az kaldı. Tamamlıyorum şimdi. Sinüs x artı kosekant x 1 bölü 3 sin kare x artı kosekant kare x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi soruyu ezbere almak yerine bak direkt işlemi yapmak için istesen ne yapılır burada? Şu kosekantın yerine 1 bölü sinüs yazarsın. Tamam, haklısın, doğru. Ama bak verilen adama da bir bak. Benden istenen adama da bir bak. Sin kare kosekant kare. Ya bu sanki bu adamın karesi gibi görünüyor. Bu adamın karesini alınca birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı Sonra ikincinin karesi. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Şunu şöyle yazmam lazımdı. Kosekant kare x eşittir 9 demem lazımdı. Bak adamın bana sorduğu yer şununla şunun toplamı. Ben burayı arıyorum. Şurasına bir bakıver hele. Sinüs, buradaki kosekant x dediğin adam 1 bölü sinüs x anlamına geldiği için sinüs x'ler de birbirini pay ve paydada bulunduğundan sadeleştirdiği için sin kare x artı kosekant kare x artı 2 eşittir 9. Fırlat diğer tarafa. Aradığın adam sin kare x artı kosekant kare x eşittir aşağı yukarı 7 yapar arkadaşım. Tamam mı güzel kardeşim? Ders bitti. Videoyu beğenmeyi, yorumunu eksik yorum yapmayı unutma. Videonun alt tarafında lütfen yorumlarını benimle paylaş. Soru dersle ilgili düşündüklerini lütfen benimle paylaş. Kanalıma da abone ol. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi dersler diliyorum.